Merhabalar, canlar hoş geldiniz. Fal Yorumcusu Burçlar kanalındayız ve Yengeç Burcu için fal yorumu yapacağız. Hadi bakalım. Sevgili yengeçler, neyse halimiz çıksın, falımız diyelim, fala inanmayalım, falsız da kalmayalım. Bu arada fincanımız da kurumuş burada. Nasıl yapacağız şimdi biz bunu? Evet, bekletirsem böyle olur. Evet, sıkıntıların, ya biraz sıkıntım var aslında. Şimdi ama sen oldukça hareketli olacağın bir sürecin içerisine girmişsin. Baksana bir oradasın bir oradasın. Hatta sana bir şey göstereceğim. Gerçekten bak yengecin kıskaçlarını görüyor musun? Bak. Bir tanesinin bu kıskacının üzerinde bir tane kalp çıkmış. Buradaki kıskacının üzerinde ise sanki böyle iki kişi birbirine sarılmış. Şimdi senin önümüzdeki günlerde böyle aşk hayatınla ilgili gelişmeler. Bayağı bir koşturmacaların var gibi görünüyor. Evet, biraz da sıkılmışsın. Hemen önümüzdeki günlerde bir aydınlık kapı açılıyor önünde. Zaten hayatınla ilgili bir işte hale yola sokmak, bir düzene girmek falan, düzen, tertip, bu işlerle uğraşıyor olabilirsin. Dediğim gibi çok hareketlisin ve böyle var ya, sanki nasıl söyleyeyim sana, ya çok planlı değil olmayabilirsin. Hani çok hareketlisin ama belki de çok planlı değilsin. İşte hani böyle bütün işini gücünü tam zamanında bitiremiyorsun belki de. Belki de böyle yani gün sana yetmiyor belki de. Bir sürü iş var, işte oradan oraya oradan oraya koşturuyorsun. Belki de gün sana yetmiyor. Evet. Şimdi diyor ki önümüzdeki günlerde olacak dolunay, 14'ündeki dolunay. Aslında şimdi sen Yengeç burcu olduğun için bu ay döngüleri falan seni çok etkiliyor biliyorsun. Burada diyor ki mide problemlerine falan dikkat et diyor. Hani böyle şişlik mişlik yaşayabilirsin, ona dikkat et. Fakat şöyle bir şeye daha dikkat etmen lazım. Hani böyle aslında ortada böyle sağlığın çok önemli olacak. Aslında ortada bir salgın var. Bilmiyorum siz biliyor musunuz? Aslında ortada bir salgın var. Bu salgında böyle vallahi kalabalıkların içinde ağzını burnunu mu tıkarsın ya da kalabalıkların içine girmez misin? Ne yaparsın? Ateşli hastalıklar çok ön planda olacak. Gerçekten dikkat edin. Hani salgın yok ya öyle bir şey falan diye düşünüyorsanız da sakın düşünmeyin. Gerçekten çok fena. İnsanların böyle ağrıdan kemikleri falan kırılıyor. Kendinize dikkat edin. Etrafta dedikodular, laflar, sözler ve kendini böyle korumaya almak istiyorsun. Bir miras konusu varsa bununla ilgili önemli gelişmeler gündeme gelmek üzere. Şimdi burada bir kalp çıkmış. Kalp birazcık ters dönmüş gibi görünüyor. Şimdi böyle hayatında biri varsa o hayatındaki kişiyle aranızda problemler varsa, biraz böyle ters giden bir ilişkiniz varsa bu problemler önümüzdeki günler, şimdi bak bu aralar birazcık buraya odaklı olabilirsin ama 5 vakit içerisinde düzelecek. 5 vakit maalesef ki 5. ay olabilir diyebilirim sana. Çok uzun zaman evet ama hani giden geri gelecek. Yollar var, tertemiz yollara gideceksin. Aydınlık kapılar var önünde açılmış olan. Burada bir muradın var. Bu muradınla ilgili hareketlenmeler olmaya başlıyor. Şimdi <clears throat> Şimdi özel hayatındaki insan evet seni çok da anlamadığını falan düşüneceksin. Biraz kavgalar mavgalar çıkacak ama uzak durabiliyorsan uzak dur. Yani bence kendini anlatmaya çalışma. Beni tanıyan zaten tanıyordur değil mi? Kendimi anlatmama gerek yoktur ki. Ama işte sen de böyle diyorsan ki kendimi anlatmam lazım. İşte burada aranızda sorunlar olabilir, kavgalar, tartışmalar çıkabilir, birbirinizden uzaklaşabilirsiniz. Evet, bir muradın var, o muradına ereceksin, uzun bir yola gideceksin ve o yolun sonunda büyük bir kalabalık var. Gerçekten büyük bir kalabalık. Burada kucağında böyle evcil hayvanın varsa evcil hayvanına dikkat et. Burada kucağında böyle bir minik bir bebek gibi, böyle minik bir hayvan gibi taşıyan birisi var. Burada şimdi ani bir gündem olmuş önce hayatında, o gündem biraz tersine dönmüş gibi görünüyor. Yani tam olacakken olmamış gibi. Şimdi sen böyle bir sürü yeni insanlarla tanışacaksın ve burada tanımadığın insanlardan bile çok güzel akıl fikir, çok güzel destekler göreceksin. İkili ilişkilerde aşk hayatı olur, işte ne bileyim anne, baba, kardeşler, arkadaşlar olur. Birazcık böyle çekişmeler yaşayabilirsin. Yani birlikte çalıştığın insanlarla da olabilir bu. Hani böyle biraz zıtlaşmalar, biraz çekişmeler, hane içerisinde aynı durumlar, eşle, sevgiliyle aynı durumlar yaşayabilirsin. Yani şimdi bu önümüzdeki günlerde işte bir ay boyunca maddi konular çok gündemin olacak. Ama şöyle de bir şey diyebilirim. Eşinin, evliysen eşinin parasal konularıyla ilgili güzellikler olmaya başlıyor. Spiritüel konular, manevi alan, bu konular da senin için hareketli olacak gibi görünüyor. Bir sürü müjdeli haberler var. Almışsın aynayı böyle bakıyorsun bak. Şimdi herkes için geçerli değil. Biliyorsunuz ki kolektife bakıyoruz. Şimdi sen böyle biraz böyle hani böyle aynayı almış bakıyorsun ya. Ayna bize neydi? Kendini tanı, kendindeki gerçekliği bil, kendini gör, kendine değer ver. Şimdi bak, etrafındaki insanların birazcık böyle özgüven sorunu yaşıyorsan ya da böyle eskiden beri belki de bu var sende, etrafında kıskanç, seni çekemeyen, ikiyüzlü insanlar varsa belki de biz şöyle mi desek acaba? Çünkü ayna çıktığı için bunu söylüyorum. Biz belki de acaba kendimize çok fazla güvenmiyor muyuz ki? Ya da biraz kendimizle ilgili acaba özgüven problemleri mi yaşıyoruz ki? Ya da kendimizi böyle hiçbir şeylere layık mı görmüyoruz? İşte burada kendinle ilgili gerçekten özgüven çalışmaları yap yani. Bu duyguların içerisinden çık. Çünkü sen çok değerlisin ve her şeyin en güzelini hak ediyorsun. Unutma, buna da acık su döktüm yani şimdi. Demeyin ki hani orada kuruydu, bu niye şimdi sulandı? Kurutmuşuz fincanı. Ta sabah içmiştim. Biliyorsunuz geç bakıyorum ya fincanlara. Soru cevaplar için.
Evet, şimdi bak görüyorsun değil mi? Bak bu bir sincap. Bu onun kocaman kuyruğu. Çok şanslı, hızlı ve şanslı olacağın bir sürecin içerisine giriyorsun. Ne zamandır atmak istediğin adımları atmaya başlayacaksın. Burada kalabalıkların içinde kendini yalnız gibi hissettiğin bir dönemin içerisindesin. Bak sağlık problemleri çok önemli olacak, dikkat et. Etrafında temiz aydınlık kapılar açılıyor. 1, 2, 3 yerden gelecek olan para var. Eline güzel bir para geçecek 3 yerden. Göz aydınlıklarım var. İnşallah böyle sevineceğin, seni mutlu edecek, rahatlatacak bazı haberler alacaksın. Şimdi burada kocaman bir fok balığı çıkmış. Demek maddi açılardan rahatlamalar. Senin at bekleye bekleye şişmiş şişmiş kocaman olmuş. Ayrıca bu dolunay işte seni de şişirebilir. Onu demek istiyorum. Dikkat et. Kendini gerçekten böyle şişmiş gibi hissedebilirsin. Önünde tertemiz bir yol açılıyor. Aydınlık bir yol. Peşinde fok balığı, sen önde fok balığı, arkada gidiyorsun. Hemen böyle ayaklarının altında da bak görüyor musun? Sivri burnu, yılan balığı. Ama balıktır sonuçta. Balık her zaman kısmettir yani. Daha kısmetli, daha şanslı olacağın güzel bir sürecin içerisine giriyorsun sevgili yengeç. Sezgilerin güçleniyor. Sezgilerin inanılmaz güçlü olacak ve sana yol gösterecek. Planlı olup planlı hareket et diyor. Birileri, özellikle de bayanlar seninle mücadele edip seni kaotik durumların içerisine sokabilir. Ama sen büyüme dönemine giriyorsun. Bir kere böyle diyor ki hayallerini gerçekleştirmek isteyeceksin. Birileriyle tartışmalı durumlar yaşayabilirsin. Dikkatli ol ve hatta bazılarını hayatından gönderebilirsin bile diyor. Daha konforlu güzel bir hayatın içerisine çekiliyorsun. Bir yenilenme dönemindesin. Sabret. Burada diyor ki aile büyükleri, eş, eşin ailesi ya da patronlarla ilgili sorunlar yaşayabilirsin. Şimdi iletişim kurarken zorlanabilirsin bu insanlarla diyor. Daha riskli, yani böyle risk almaman gereken süreçlerdesin. Biraz kafa karışıklıkların var. Sosyal çevrende alakalı, sosyal çevrende de bazı insanları ayıklayacaksın gibi görünüyor. Bir kere daha özgürleşeceksin. Önemli ayrıntılara dikkat et çünkü hayatında bazı farklılıklar istiyorsun ve o tarafa doğru gidiyorsun. Bunlarla ilgili çözüm yolları geliyor diyor. <clears throat> Gizli düşmanlarım var ama bunlarla ilgili de önümüzdeki günlerde çok böyle hızlı değişimler olmaya başlayacak hayatında. Aşk konusuyla ilgili. Hayatındaki insanla aranda gerilimler var. Biraz zorlandığın bir süreçtesin. Ve burada artık karar vereceksin. Ya hep diyeceksin ya hiç diyeceksin. Yani ya devam ya tamam. Diyor ki çok fedakarsın, çok fedakarlıklar yapıyorsun böyle herkese karşı ve bu fedakarlıklar artık senin hanende huzursuzluklar bile yaratıyor olabilir. Ama sen daha şanslı olacağın süreçlerin içerisindesin ve kendi hayatınla ilgili yeni başlangıçlar yapacaksın.
Evet, yeni başlangıçlar yapacaksın. Hayatına güzel bir düzen getirmeyi başaracaksın. Burada diyor ki kendini daha güvende hissedeceğin süreçlerin içerisindesin. Bir kere daha güçleneceksin, daha güçlü ilerleyeceksin ve ilahi sistem tarafından korunuyorsun. Evet, ilahi sistem tarafından korunuyorsun ve gerçekten çok güzel de destekler göreceksin. Hani böyle tanıdık, tanımadık, sevdiğin, sevmediğin insanlar tarafından da gerçekten güzel destekler göreceksin. Çünkü güzel bir sürecin içerisine gireceksin diyor. Ama dediğim gibi bak, ateşli hastalıklara dikkat et. Valla böyle ortalığın hastalıklarına falan yakalanma. Çok dikkatli ol. Onun dışında da sezgilerine güven. Çünkü sezgilerin zaten her zaman çok güçlü. Sana adaletsizlik yapan herkesin de ilahi adaletten payına düşen neyse onu alacağını da unutma. O şekilde ilerle. Onun dışında inşallah güzel olacak her şey. Özellikle de artık böyle bu 2025'in ikinci yarısından itibaren inanılmaz güzel olacak gibi görünüyor canlar. Evet, bugünlük de benden bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Seviyorum sizi. Hoşça kalın.